Kuantum drama ise e, çok derin boyutta, yani öyle hani tek bir kök inanç bulma değil, sadece bir enerjiyle e, aktive etmek değil. Önce çünkü her şeyi bir temizlemek ve dönüştürmek lazım. Bizim yaşadığımız sorunların arkasında e, bu hayatta yaşadığımız travmalar da var, anne karnı da var, atalar da var, reenkarnasyonlarımız da var. Farklı alemlerde, boyutlarda da bedenlendik. Oralardan getirdiğimiz bakış açıları da var. Artık çok fazla yeni bilgi bu dönemde açığa çıkıyor. Çıkmaya da bilimsel kanıtlarıyla devam edecek. Hazır olun, izlemede kalın. Şahit olacağız bunların hepsine. Ben bunu çocukluğumdan beri biliyorum. E, dolayısıyla çok derin bir alan. Ama şunu söyleyemem size. Hani bazen zannediyorsunuz ki her kuantum eğitimi veren aynı yöntemi kullanarak veriyor. E, öyle değil. İşte bizim alanda kafa karıştıran konuların başında bu geliyor. Ne demek istiyorum? R iki bir, R iki iki, R iki üç fikstir. İşte Teta'nın eğitimleri fikstir. E, Access fikstir. Yani bunu hangi eğitmenden alırsanız alın, içeriği fikstir. Ha, elbet her eğitmenin kendi enerjisi geçer eğitimine, bu başka bir şey. Ama konu fikstir. Ee, bizim durumda bu böyle değil. Bizim durumda evet birçok kuantumcu meslektaşım var, yoldaşımız var ama herkes farklı yöntemlerle bu alanın içinde var olup adına kuantum diyebiliyor. Çünkü kuantum kimsenin tek elinde değil. Ama kuantum drama dediğimiz yöntem, bu eğitimlerde benim sizlere öğrettiğim yöntem, benim kendi aldığım eğitimimin üzerine e, yaşadığım deneyimler, e, bana akan diğer başka akış bilgileri ya da bireysel danışmanlıklarda kazandığım tecrübelerle sentezleyip kendi tekniklerimi de oluşturduğum, tamamen aslında kendi ekolümü, tabii ki hocamın tekniklerinin orada öğrendiklerimin e, katkısıyla bir ekol oluşturarak sunduğum bir program. Hatta şu anda kuantum drama eğitimini kimden duyarsanız duyun, aslında bu ekolü, yani benden aldıkları eğitimi veriyor, veriyorlar. Hani bu çok bilinen bir durum değil ama çok açıklama ihtiyacı da duymuyorum ama hani yaşı benden büyük bile olsa veren kişi aslında o eğitimi benden almış durumda. Hani bunu niye söylüyorum? Ben çok öyle ben ben demeyi seven bir insan değilim. Ama hani bir de bir şeyin e, e, başlangıç noktası olmak ve dolayısıyla ilk başlangıcından şu anındaki tüm gelişmelerine hakim olma hali var. Allah'a bin şükür ki bu yolda bu şekilde ilerliyoruz. Bakalım daha yolumuza hangi güzellikler ve farklılıklar katacağız diyerek o yüzden bu açıklamayı yaptım. E, bizim için çok önemli ve derin bir eğitim ve gerçekten bu derinliği de fark edenlerin ve derin olarak hayatını dönüştürmek isteyenlerin, artık gerçekten ya ben özümle birleşmek istiyorum, ben hayatımı dönüştürmek istiyorum, ben bütüncül olarak iyileşmek istiyorum diyenlerin, daha çok olaylara derin bakanların gelmesini açıkçası tercih ettiğim bir eğitim. Yani hani şu olmamalı, şunu tercih etmiyorum. Ee, işte hocam benim tek sorunum kocamla ilişkim, kocamla ilişkimi dönüştürmek için bu eğitime geleyim mi? Çok yanlış bir bakış açısı, çok üzgünüm ama çok yanlış bir bakış açısı. Çünkü her şeyin temeline, E, hayatımızın temeline kendimizi koymazsak hiçbir şey tam olarak hayatımızda değişmez. Kendimizi koyarsak teknik ve yöntemlerle evet eşimizle de aramızı dönüştürebiliriz. Bizim bireysel danışmanlıklarda en çok çalıştığımız konulardan biri ki bunun da yöntemini öğreniyorsunuz. Evet, Level bir eğitimimiz üç tam gün sürüyor. İstanbul Beylikdüzü Hilton Garden Otel'de yüz yüze gerçekleşecek canlar. Sabah on bir, akşam sekiz olarak düşünebilirsiniz. sekiz maksimum, yani on dokuz otuz diyoruz biz. Hani maksimum yirmide e, öpüşmeler, sarılmalar falan oluyor ya, o yüzden de maksimum yirmide dağılıyoruz. E, bir gün, bir günden biraz fazla kısmı teorik olarak anlatım, yani eğitimin temelinin oturması için gerekli olan bilgilerle geçiyor. Ben anlatım yapıyorum. İkinci gün itibariyle de alanda artık uygulamalar başlıyor. Her uygulamayı önce hocalarımız uyguluyorlar. Ne yapıyoruz? Neler uyguluyoruz? Bir kere öncelikle ben demin ne demiştim? Biz bireysel çalışmalarda sizlerin bilinçaltına giriyoruz. Hiçbir bilgimiz olmadan sizinle ilgili sizin valla gelmiş geçmiş ne varsa dökebiliyoruz canlar. Sizin unuttuğunuz bile, hatırlamadığınız, yok saydığınız bile ama hayatınızı etkileyen bütün travmalarınızı bilinçaltında bulabiliyoruz. İşte level birde kişinin bilinçaltı alanına, yani enerji alanına nasıl girilir? Okuma nasıl yapılır? Bunu level birde öğreniyorsunuz. Sadece bununla da kalmıyorsunuz. E, tabii ki hayatımızda anne baba çok önemli iki etken karakter ve tabii ki tüm ilişkiler. Bu bilinçaltı okumasıyla e, ve yine öğreneceğiniz başka tekniklerle ilişkileri okuyarak dönüştürmeyi öğreniyorsunuz. Yani önce hocalar uyguluyor, sonra sizleri uygulamaya kaldırıyoruz. Uygulama yapmak isteyen her öğrenci uygulama yapmadan bizim eğitimimiz bitmez. Ee, her isteyen uygulama yapar. Ama uygulama yapmak zorunda mısınız? Değilsiniz. Mesela ben şahsen eğitim alırken hiç uygulama yapmaya alana kalkmayan bir insandım. Bunu hep söylüyorum. Ben böyle evde kendi kendime uygulamayı sevenlerdenim. Hani böyle birdenbire o dönemler kalabalığa çıkıp da uygulama yapmak o anda beni böyle biraz e, tedirgin ediyordu. İşte bunları sonradan değiştirdim. E, o yüzden de ben öyle olan öğrencilere asla baskı yapmam. Ama isteyen herkes uygulama yapıyor. Ne oluyor? Bir arkadaşınıza çalışma yapılması için kura çekiliyor. Çalışma yapılacak kişi belirlendikten sonra sizlerden biri onun bilinçaltına giriyor. Ee, ve soruyoruz hani anne, baba, eş, çocuk, sevgili kiminle çalışma yapmak istersin diye. Kim olacaksa kişi, anne diyelim ki. Bir diğer öğrencimiz de, yani hocalar uyguladıktan sonraki kısmı söylüyorum. Hocalar da aynı bu şekilde uyguluyor. Sonra sizleri kaldırmaya başlıyoruz. Sizleri kaldırdıktan, yani siz ilk bizim yaptığımız örneği gördükten sonra da Ee, işte o arkadaşınızın bilinçaltına diyelim ki Ayşe'ye çalışıyoruz. Sizlerden Sevil kalkıp Ayşe'nin bilinçaltı alanına giriyor. Mehmet kalkıp Ayşe'nin annesi kimse Fatma onun bilinçaltı alanına giriyor. Karşılıklı olarak drama başlıyor. Bu ilişkide tabii ki en başta hep negatif şeyler söylüyor ve hiç ummadığınız e, durumlar e, orada aktarılıyor ve hani herkes şunu söylüyor: hocam biz oturduğumuz yerden siz işte hocalar orada yaparken hani acaba biraz böyle tiyatro mu katıyorsunuz gibi düşünmüyor da değiliz diyenler de var, yok değil. Ama role girince hemen diyorlar ki hocam burada nasıl oluyor? Biz burada ağlayabiliyoruz, gülebiliyoruz. Birden aslında çok sevgi dolu biriyken gerçek karakteri orada anne rolüne bürününce bayağı böyle nemrut, soğuk, asla sevgisini ifade etmeyen bir insana dönüşüp kızına bakarak, hani kızını temsil eden kişiye bakarak e, ben sana kendimi hiç ait hissetmiyorum diyebiliyor. Hani dersin ki normalde ben böyle bir şey söyleyemem. Ben çok naif bir insanım. Hani bir insanı üzmekten korkarım. Ama işte orada artık sen sen değilsin. Sen temsil ettiğin, yani enerji alanına, bilinçaltına girdiğin kişi olarak ağzından o kelimeler dökülüveriyor zaten. Ve tabii ki bu böyle birbiriyle kavgalı dövüşlü başlayan ilişkimiz, işte level bir içerisinde öğrettiğimiz ve başka hiçbir yerde de öğretmediğimiz birçok teknikle bakıyorsunuz ki yaklaşık yirmi beş dakikalık, yarım saatlik bir uygulamayla tamamen dönüşüyor ve mutlaka o iki kişi sarılarak dramamız tamamlanıyor. E, ve tabii ki bunu bir de size tek başınıza, kendinize ya da başkalarına tek başınıza da nasıl uygulayacağınızı öğretiyoruz. Bizim tüm eğitimlerimizde her öğrendiğiniz tekniği kendinize ve başkalarına uygulayabiliyorsunuz. Bu en çok sorduğunuz soru. Kendimize uygulayabiliyor muyuz? Tabii ki. Çünkü yoksa yeterli olmaz. Yani o yüzden ben bütün teknikleri tek başınıza ve kendinize uygulayabileceğiniz hale çevirdim zaten kendi sürecim içinde. E, ve bu uygulamaları bayağı bir deneyimliyorsunuz alanda. Birçok vakaya tanıklık ediyorsunuz. E, sonrasında da daha sonra da yine uygulama olarak da e, yine bizim negatif duygularımızın, işte o dedim ya ilkel beyin yapıyoruz yine birinci seansta diye. İlkel beyin, amigdala, hipokampüs, sürüngen beyin gibi beyinde önemli alanlar var. Detaylarını eğitimde anlatıyoruz. E, bizim için önemli e, olan e, yerlerini. İşte bu sefer de mesela sizlerden biri yine önce hocalardan izledikten, yani öğrendikten sonra ve hep hocaların denetiminde. Yani her zaman bizim eğitimlerimizde uygulamalar hoca gözetiminde olur. Sadece alanda tek bir uygulama yapılır. Çünkü ben şunu da biliyorum, o yüzden bu, bu ayrıntının altını çiziyorum bakın. Bir eğitim salonunun içinde aynı anda beş altı tane e, drama yapıldığını biliyorum. Bu asla sağlıklı bir şey değil. Alan karışır ve ya, uygulama yapan kişileri bir uzman eğitmen takip etmek zorundadır. Yanlış bir şey olmaması için. Çünkü ilk defa deneyimliyorsunuz. O yüzden de her, e, bizim bir tane her salonda ve zaten ikinci gün salonlara ayrılıyoruz. Küçük küçük onar, on beşer kişilik. Her eğitim salonunda da yine işte beş hocamızdan biri oluyor. Sizlerin başında mutlaka. E, ben de sınıf sınıf geziyorum o süreçte tabii.
E, dolayısıyla onun gözetiminde yapıyorsunuz bu uygulamaları. Ve işte bu amigdala, ilkel beyin gibi alanlarda da hangi duygularımız ki bunlar bizi panik atağa da sürüklüyor, bunlar ilişkilerimizi de sabote ediyor. Çok önemli yerler yani. İşte oradan da bilgi almayı, yani bu sefer de kişinin amigdalasına giriyorsunuz. Amigdalasındaki kayıtları ortaya çıkartıyorsunuz ve bu sefer bulduğunuz kayıtları da dönüştürmek için bir uygulama, enerji çalışması yapıyorsunuz. Bunların detayları eğitimde size anlatılıyor. Kitapçıkta, hatta böyle görselli falan bir kitapçığımız var. Onu da size tabii ki teslim ediyoruz. Üç günlük bu eğitim tamamen e, burada gördüğünüz gibi profesyonel kameralarla çekim altında oluyor ve tüm öğrencilerimize eğitim görüntülerimiz tabii ki kimseye izletmemelerini rica ederek teslim ediliyor. Yani eğitimin tamamı video olarak da e, kitapçık olarak da sizlere veriliyor sevgili canlar. Dolu dolu, çok dolu geçen bir eğitim ve hani bu eğitim sürecinde aslında uygulama yapmaktan ya da e, sadece dinlemekten de ziyade ne çok etkili oluyor biliyor musunuz? O eleştirdiğimiz, yargıladığımız, e, aslında dinleyince e, hak vermediğimiz kişilerin ya da durumların, o ilişkilerin alanda nasıl aslında onların altyapısında nelerin olduğunu, o çok kızdığımız kişilerin bilinçaltı alanında aslında hangi hallerden o e, rollere büründüklerini ve bunların nasıl değişebildiğini üç gün boyunca tanık ona ola gördüğümüzde bir kere inanılmaz bir enerji değişimi yaşanıyor. Yani bilinç açılıyor ve frekans yükseliyor. Ve mutlaka da çalışmalardan sonra hayatlarınızda aslında somut göstergeler de yaşıyorsunuz. Yani annenizden, babanızdan, çevrenizden mutlaka çok farklı şekilde davranış, yani iyi olacak şekilde davranış modelleri de görmeye başlıyorsunuz canlar. O yüzden de çok kıymetli ve önemli bir eğitim. Şimdi ben bu eğitimin yüz yüze olmasını tavsiye ve tercih ettiğimi zaten söylüyorum. Hani tamamını online asla açmıyorum. Hiçbir zaman açmadım. Açsam biliyorum belki üç yüz dört yüz kişi katılacak. Ama böyle olmasını uygun bulmuyorum sizleri düşünerek. Ama sadece şunu yapıyorum. Gerçekten de mesela e, şifaya çok ihtiyaç duyan, yani oradan Zoom'dan bile olsa alanın enerjisini hissetmek isteyen, eğitim içinde olmak isteyen, çok uzakta oturan ya da işte sağlık sorunu yüzünden ya da işte gerçekten üç çocuğu oluyor o anda bırakamıyor. E, bu kişiler için yaklaşık maksimum on beş kişilik bir Zoom kontenjanı açıyorum. E, Zoom'umuz da zaten üç gün boyunca aktif oluyor o yüzden eğitimde. Zoom'dan katılabiliyorsunuz. Fakat onunla da yetinmiyorum. İçime sinmediği için şöyle bir Zoom'dan katılanlara ve tüm öğrencilerime, yani yüzde gelenlere de şöyle bir hak da veriyorum. Yani diyorum tamam şimdi Zoom'dan katıldın gelemedin. Ya da alanda geldin, derstesin, yüzdesin. Oluyor, başınız ağrıyor, işte bir, bir durum yaşamış gelmiş oluyorsunuz, o anda konsantre olamıyorsunuz, dersin bir kısmını belki kaçırıyorsunuz kendi içinizde.
Dolayısıyla ben de diyorum ki eğer anlamadığın bir ders bir yer varsa, hani tamam kayıtları da göndereceğiz ama hele ki Zoom'dan gelenlere, eğer bir sonraki eğitim sınıfımız ne zamansa, mesela Nisan sonunda ya da işte Mayıs'ta ya da ondan sonraki, atıyorum şu anda Eylül'de, bunlardan hangisinde yüz yüze gelmek istersen ben senden eğitim ücreti almayacağım. Sadece otelin işte dedim ya günlük bir e, ve üç gün boyunca tabii e, kişi başı olarak aldığı bir ücret var o kafe brekler dolayısıyla. Sadece diyorum e, işte yaklaşık yüzde yirmisi tutuyor dedim ya. E, sadece o miktarı otele hatta direkt ödeyebilirsiniz, hiçbir şeysi yok. Yani sadece o miktarı istiyoruz. Eğitim için hiçbir ücret istemiyorum. Yeter ki kafanıza hiçbir soru işareti kalmasın. Gelin yüz yüze de katılın. Yüz yüze katıldıysanız da gelebilirsiniz. Zoom'dan katılanlara zaten özellikle kapımız açık. Alanda bulunsunlar bir kez daha diye. E, ya da yüzde katılmıştır. Bir sonraki eğitime de diyor ki üstünden bir geçmek için Zoom'dan yeni sınıfınıza girebilir miyim? Ondan otel ücretini de almıyoruz. Sonuçta Zoom'dan girecek zaten. E, o öğrencimizi de sevgiyle kabul ediyoruz. Tekrar eğitimi bir de Zoom'dan dinlemiş oluyor. Gelmiş alanda yüz yüze ya da Zoom'dan girmiş. Tekrar Zoom'dan hiçbir ücret ödemeden diğer bir sınıfla da dinlemesini yapabiliyor. Ben bunları hep, yani benim sınıfın mottosu şudur: bu sınıftan anlamadan kimse çıkamaz. O yüzden mesela Anıl Hoca'nın eğitim sınıfında nasıl bir problem yaşayabiliriz diye düşünenlere ben yaşayacağınız problemi söyleyeyim. Bizim derslerde teneffüsler çok kısadır ve çok uzun aralar sonra verilir. Ya ben teneffüs vermeyi unuturum. Birileri bana hocam yeter artık falan moduna geçerler. Ben anca öyle bir aa tamam araya mı çıkmamız lazım, mikrofonların şarjı falan biter. <laughs> Ondan sonra mecburen bir araya çıkarız. Ee, bir sizi havalandırırız, yersiniz, içersiniz, e, geri gelirsiniz. Dersler uzun, aralar kısadır. Çünkü amacım en e, derin şekilde anlamanız için zamanı en verimli şekilde kullanmak, katkı olmaktır. Bu yüzden de daha sonraki eğitimlerde gelme hakkı e, oluşturmuş durumdayız.